Hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir oyunla yine karşınızdayım. Oyunumuzun adı Robo Recall Unplugged. Abartmadan söylüyorum, Robo Recall Unplugged oyunu Oculus Quest iki içerisinde şu ana kadar gördüğüm en iyi grafiklere ve en güzel oynanışa ve atmosfere sahip oyun diyebilirim. Gerçekten grafikleri çok güzel. Olayın ve oyunun işleyişi de son derece güzel. Sizi bekletmeden hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Robo Recall Unplugged oyunumuzun içerisine girdik. Açıkçası direkt olarak gerek bir bağırışması ve görüntüsü bana açıkçası Street Fighter'ı hatırlattı. Evet, ana ekrandayız şu anda. Bir settings'e hızlıca bakmak istiyorum. Audio Options var ve Controller Options var. Controller Options'ta da zaten kullanabileceğiniz tuşlar yazıyor. Son derece basit kullanışları var. Hemen geri dönüyoruz ve Play tuşuyla oyunumuza gireceğiz. Şu anda gördüğünüz üzere oyunda beş farklı slotumuz var. Ee, burada mesela benim arkadaşım ve benim kendi oynadığım bir iki slotum mevcut. Şuradan empty dediğimiz boş bir slottan ben yeni bir oyun açacağım size ve oyunun nasıl olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sinema ortamı gibi bir ortamla başladık. Size kısaca şu anda hikayeleri anlatıyor arkadaşlar.
We interrupt your regularly scheduled program when blimps attack to bring you this emergency
Düzeltiyorum, oyuna girdik evet. Şu an oyunun içerisindeyiz.
Ooh, an emergency.
announcement. We have reports of a disturbance in the downtown area and are getting word that the RoboReady Corporation has issued the following press release.
Gördüğünüz gibi grafikler son derece güzel arkadaşlar. Şu anda ayak mayak bir şey yok tabii ki, evet.
Love those guys.
<clears throat> Your trusted friends at RoboReady want to reassure you that the rumors you've heard are very likely exaggerated.
Şimdi gördüğünüz üzere burada robotların olduğu bir evrendeyiz. Ve robotlar da bozuluyor arkadaşlar.
I trust them.
There is nothing to fear.
Ve gördüğünüz üzere bir malfunction, yani bir e, arızalar çıkarıyorlar arkadaşlar.
The allegations that our new T A L Series nine are malfunctioning have not been verified by any reputable source.
Bununla ilgili de televizyondaki haberleri izliyoruz. Bu şekilde başlıyor oyunumuz.
Hey, I'm a Tel nine. We're famous.
The T A L nines may appear to be disabled programs.
Hemen ben yorumları kesiyorum ve size izlemeye bırakıyorum.
They are almost certainly not running amok.
I'd like to run amok.
You are likely almost entirely safe. We stake our
Her tarafımız robot oldu, evet.
Oh, excuse me.
reputation on it. Well, there you have it. Uh, <clears throat> hold on a moment. Unconfirmed sources are telling us that the malfunction may be spreading to T A L nines in other parts of the city. Uh, in response, RoboReady may be issuing a citywide recall. Until the recallers have the situation under control, the one thing you absolutely must do is...
Anam. <laughs> Anam. <laughs> Arkadaşlar güzel. Çok güzel oyun cidden. Evet, şu anda ofiste training kısmına geçiyoruz arkadaşlar.
Welcome, Agent thirty-four, and congratulations on your promotion to the ranks for RoboReady Recall Specialists.
Şöyle gördüğünüz gibi ellerimiz bu şekilde.
My name is Dolores, and I'm your Artificial Intelligence Deputy.
Arkadaşlar grafikler cidden çok güzel.
I'm here to help you excel at RoboReady.
Ya inanılmaz temiz grafikler ve temiz texture, texture'lar var arkadaşlar.
We've arrived at your state-of-the-art RoboReady work facility.
Şimdi ben bu kısmını size kısaca söyleyeyim.
Let's get started.
Burada size nasıl teleport olacağınız, yönünüzü nasıl bulacağınız, işte ellerinizi nasıl kullanacağınızı gösteriyor arkadaşlar.
Tilt the thumbstick forward to activate your teleporter. Aim the beam at the location in front of you.
Şuradaki sağ ok e, joystick tuşuyla basıyorsunuz arkadaşlar ve teleport oluyorsunuz.
Now release the thumbstick to teleport.
Teleport ola gidebiliyorsunuz.
Nice job, Agent.
Normal yürüme yok bu oyunda.
You can also change which way you're facing when you teleport.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir grafiği var.
As before, tilt and hold the thumbstick to aim the beam at the location in front of you.
Yani sol ya da sağı kullanabilirsiniz. Şimdi mesela şuraya gitmemiz gerekiyor.
Now rotate the thumbstick to change your facing direction.
Şöyle bir şey var. Bunu mesela sağa sola doğru istediğimiz bir yöne çevirebiliriz.
Once facing the correct direction, release the thumbstick.
Basılı, yani herhangi bir yöne basılı tutarken çevirdiğimiz zaman hangi yöne döneceğimizi karar veriyorsunuz. Şöyle sağ tuşun sağa doğru mesela arkadaşlar şöyle sağa basarak yapıyorum. Sağ tarafa dönüyoruz.
As before, tilt and hold the thumbstick to aim the beam at the location in front of you.
Evet.
When teleporting, rotate the thumbstick to set which way you will be facing.
Gene bu şekilde şöyle bak istediğimiz yere döndürüp bakabiliriz.
Notice this previously recalled product.
Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz beyaz yuvarlakların hepsi sizin oranla etkileşime geçebileceğinizi söylüyor.
You can pick it up by grabbing the white ring. Try it now.
Şu orta trigger tuşuna basarak tutabiliyorsunuz.
Now observe that the product has multiple white rings.
Mesela şöyle de tutabilirsiniz biraz uzaktan.
Anything with multiple white rings can be torn apart.
Hatta gördüğünüz gibi bu kadar uzaktan bile tutuluyor.
Grab a second white ring and try it now.
Şimdi basıyorsunuz arkadaşlar. Bunların diğerlerini de diğer elle tutabilirsiniz. Mesela şöyle.
Excellent work.
Gördüğünüz gibi.
Always keep an eye out for multiple white rings when you're holding something.
Bum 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 bum. Mesela şöyle kafası var arkadaşlar. Kafasını da şöyle
Next up, you can teleport around the office to see all of the state-of-the-art robo resources now at your disposal.
kafayı da kopardık. Mesela bunu da koparın.
Go ahead, try it.
Gördüğünüz gibi şöyle. Son derece eğlenceli. Şimdi geri nasıl dönüyoruz? Şöyle geri tuşuna basarak. İşte buradan gördüğünüz gibi şunları yakalayabilirsiniz arkadaşlar şöyle.
Whenever a RoboReady product displays any sort of defect, such as memory leak, power surge, or homicide, our RoboReady recall specialists leap into action.
Bunları oyunda kullanabiliyorsunuz. Bu tarz şeyleri. Heh. İşte kolu. Böyle bir şeyler. Şimdi arkadaşlar bu training bölümünü geçmeden oyuna başlayamıyorsunuz.
Great work! When you're ready, teleport to the objective marker.
Şu anda mesela nereye gidin diyor.
Just move the thumbstick until the blue target is in the correct spot.
Neredeyiz?
Then let go.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle size arkamı dönmeden ilerleyelim. Mesela burada da target practice, hani silahı nasıl kullanacağınızı size öğretiyor şu anda.
Welcome to weapons training. Now for a little target practice. We're teleporting pistols to the holsters at your hips.
Bakın arkadaşlar şu anda sağda ve solda bir, e, bir dolma simgesi görüyorsunuz.
Look down and observe. Pistols. Go ahead and grab them.
Aşağıda bizim silahlarımız var.
Every time you draw a pistol, RoboReady's supply team receives a requisition request.
Bakın tuttum. Bunu tuttuğunuz zaman şuradan bir loading simgesi geldi göreceğiniz üzere.
They will teleport new pistols to you as soon as possible, so check your holsters often.
Bu loading simgesi dolduğu anda yeni silahlar geliyor. Mesela şöyle basıyorsunuz arkadaşlar bunlara.
Now you're armed.
Bunu atıyorsunuz. Yenisini çekiyorsunuz.
Just squeeze the trigger to shoot.
Şu anda bunu da attık. Şu anda çekemezsiniz. Bakın. Şu anda dolmadı. Şu an doldu. Yani bakın. Şu an loading oluyor. Bekliyoruz. Evet, şu an loading oldu. İkinciyi çekebiliyoruz. Bu oyunda reload seçeneği yok. Yani bir reload bir şey yapamıyoruz. Aslında reload yapılıyormuş bakın. <laughs> Bakın bir deneyeyim. Mesela bitirdik diyelim.
Yok arkadaşlar, yani bir reloadluk bir şey yok zaten, mermi yok. Bunu da direkt silah atıyorsunuz, yenisini alıyorsunuz. Bunu da atıyorsunuz, sonra yenisini alıyorsunuz. Ama dolması gerekiyor arkadaşlar. Yani reload olayı bu ekranda gördüğünüz şekilde direkt.
Agent thirty result of user error.
Şimdi arkadaşlar Mission'a geçeceğiz. Mission'da da sizi haritaya gönderiyor.
RoboReady, not responsible.
Haritada etraftaki robotlar sizlere saldırıyor.
It's time to test your recall skills in the field.
Onları öldürmeniz gerekiyor.
Please hold for teleport.
Öldürürken de bazı e, seçenekler var. Yani sırf tabancalarla öldürmüyorsunuz. Pompalı silah veriyor bir süre sonra. Ve bunun dışında çok değişik, mesela oyun esnasında size göstereceğim nasıl olduğunu. Son derece harika, çok enteresan şekilde öldürme seçenekleri var arkadaşlar. Çok değişik kullanım seçenekleri var. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şehirdeyiz.
Welcome to the city center, Agent thirty-four. RoboReady needs you to investigate the malfunctioning products.
Cidden çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, eğer izlemişseniz Rigate diye bir oyun tanıtmıştım size.
Look out, Agent!
Aynı ona benziyor arkadaşlar.
Incoming!
Bakın şöyle.
Ow, ow, is this the end of me?
Bakın şu an ikinci silah doldu.
We evaluate your performance by your score, which you can see here.
Çekebilirim.
This is your multiplier. Collect chips to increase your multiplier and drastically increase your score.
Bum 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 bum. Şu atıyorsunuz. Şuradan çekiyorsunuz bakın. Gene reload oluyor şu anda. Evet.
Defective products. Shoot them, Agent thirty-four. Move up the alley.
Evet. Şunları da yaklaşıp alabiliyorduk galiba. Şöyle isterseniz tutabilirsiniz. Çok lazım değil. Sonuçta sürekli reload oluyor sizin silahınız.
Agent, more crawlers.
Hmm. Yenisini çekeceğiz.
Fight your way up the alley.
Evet.
A new customer. Outflow power. Not good. A promotion. Daisy, Daisy, give me a heart. Oh. Not close to Barada.
That was a smooth recall.
Direkt olarak reload olayı yok arkadaşlar, dediğim gibi.
Keep moving down the alley.
Reload şu şekilde kendi kendine yeni silah veriyor sürekli olarak. Bence güzel bir özellik. Gene aksiyonun içerisine size alıyor.
Ow. The blue screen. It burns.
Şimdi arkadaşlar ben size demin training'de dedim. Hani tutuyorsunuz falan, biz size bir nasıl kullanacağınızı gösteriyordu. Sebebi şu arkadaşlar. Bu oyunda isterseniz çok yaklaştıkları zaman direkt bu robotları tutabiliyorsunuz. Ne oluyor?
The pain. The pain.
I was just getting.
Agent, you can grab and throw bullets.
Arkadaşlar şöyle yaparak mesela bakın arkadaşlar şöyle mermiyi tutup mermiyi adama <laughs> geri
Power down. Robot
Move to the intersection, Agent thirty-four.
atabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir şey. Şu neymiş? Orada bir şey var ama alınan bir şey değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mermiler geliyor. Havada mermileri görebiliyorsunuz. Mermileri ayrıca silahınızla da elle şöyle bir vurarak da mermileri deflect yani e, şaşırttırabiliyorsunuz. Ya da direkt olarak şu ortadaki tutma trigger tuşuyla mermileri tutup adamların kafasına geri atabiliyorsunuz. Diğer yapabileceğiniz bir şey, çünkü oyun esnasında savaşırken zor anlatabilirim. E, çok yaklaşan kişilerin de o beyaz halkalar beliriyor. Direkt olarak robotu yakalayarak kendinize kalkan olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü bazen çok fazla robot geliyor. Mesela bir taraftan ya dibinizdeki robotlar size sürekli ateş ederken e, bir tarafa onu kalkan olarak kullanıp diğer tarafı öldürebiliyorsunuz. Yani yaratıcı şekilde kullanabilirsiniz oyundaki e, bu kullanabileceğiniz aksiyonları.
It burns.
Agent, we're teleporting weapons to your back holsters.
Evet arkadaşlar, arka tarafta iki tane silahımız var.
Reach over your shoulders and grab your new shotguns.
Yalnız bunların üç tane şeyi var arkadaşlar.
Not good, not good. Service with a smile.
Bunlar da ekranda görüyorsunuz sağ üstte şu anda.
Ow, ow, ow.
Şöyle tutalım mermiyi.
Not good, not good.
Bakın. Vuramadım ama bir daha bir daha. Bakın. Şu şekilde.
It burns. A promotion.
Ben biraz size göstermek için biraz yavaş oynuyorum şu anda.
Please clear this area, Agent thirty-four.
En azından nasıl bir e, oyun oynanış olduğunu göresiniz diye. Normalde çok daha seri kesebilirsiniz bunları. Ama hani mermi tutmanın nasıl olduğunu gördünüz. Şuraya gelmeniz gerekiyor. Evet.
Hey, buddy, I'm Philip. I'm going to integrate to your environment.
Üç tane var pompalı dediğim gibi silah.
Agent thirty-four, are you receiving transmissions from an A I calling itself Philip?
Hemen bitiyor ama yakın mesafede güzel tabii ki.
Please disregard anything this A I says.
Bakın çok güzel. Direkt şehrin içindeyiz arkadaşlar. Çok güzel tasarlamışlar.
It is an older, erratic model scheduled for shutdown.
Binaların grafikleri falan çok iyi. Evet.
She's so sweet on me. Tries to hide it, but I can tell.
Şu an gördüğünüz gibi diğer silahlarım hazır.
There is a high incidence of rogue robots in this hotspot.
Arkada da iki pompalım hazır.
Please recall as many as you can.
Please recall diyor. Yani bunları öldürüyorsunuz. Bir nevi geri çağırıyor gibi oluyor arkadaşlar. Yani recall geri çağırmak demek.
Three, two, one, go!
Bir nevi bunları öldürerek öldüreceksiniz demek yani <laughs> kısaca. Nerede? Evet.
Ow, power down.
Mermimiz falan olduğu için sıkıntı yok şu an.
A recaller among recall.
Ops. Arkadaşlar şöyle
Continued movement is advised.
Go get 'em, Tiger!
buna
ninety seconds left.
Nick two.
Bunu arkadaşlar, bunun bir şeylerini kullanabiliyoruz galiba.
Hey, babe.
Not good. I was just getting started. The pain.
You should keep moving, Agent thirty-four.
Bakın.
Is this the end of me?
<laughs>
sixty seconds remaining.
Ow, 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 ow. Daisy, Daisy, kid me.
Oh, yeah!
Anam ne oluyor?
It's time to move, Agent thirty-four.
Dibime gelmiş.
Agent, thirty seconds left.
Oh, is this the end of me? Ow, ow, ow. Robot heaven, I see
Oh.
You can do
it.
Bakın arkadaşlar.
it!
My the screen.
Gelin.
Only ten more seconds.
Git sen. Şöyle kullanabilirsiniz.
It burns low power.
Agent thirty-five, four, three, two, one. Great recalling, Agent thirty-four.
Not good. Power down.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oynanış mekanizması çok güzel.
Run, robot, run!
Direkt olarak bir tanesini alıp kalkan olarak kullanabiliyorum.
Move to the next location.
Ve üzerinize hoplayan, size ambush yapan kişi <laughs> robotlara da direkt olarak elinizdeki şeylerle vurarak şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Look out, Agent! RoboReady doesn't think you're ready to deal with that quite yet.
Anam.
Let's return to the office.
Ne oluyor? Hop, pst, pst.
Teleporting you now.
Evet arkadaşlar, yani şu anda bunu <laughs> kaldıramazsın dedi de direkt geri döndürüyor. Yani burada geri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada size puanlamayı falan da veriyor. Continue to hub diyelim.
Safety standards.
Evet, tekrar ofise geri döndük arkadaşlar.
You're welcome, Agent thirty-four. You're welcome.
Şöyle devam edelim. Bakın bunları da çok gerekli değil ama şunları da tutabiliyorsunuz isterseniz. Böyle bir şeyler yapmışlar. Bu ne? Robot mu? Bunu tutabiliyoruz mu? Yok. Yani çok güzel arkadaşlar. Yani bu oyunu direkt olarak tavsiye ediyorum. Çok çok güzel bir oyun. Şöyle bir sola yapayım da size doğru döneyim arkadaşlar. Aynen. Evet. Şu anda mesela ilk bölümü geçtik. O demo gibiydi bir nevi. Şimdi mesela status'a girdiğimiz zaman level'ınızı gösteriyor.
Here, you can view your personal statistics. This is where you can track your performance.
Burada bakın e, upgrade'leri görüyorsunuz. İşte cooldown'dur, şudur budur, score'dur.
It looks like you've got a few errors. This is where you can select your next recall mission.
Mission'a girdiğiniz zaman çok güzel hologramik, holografik şekilde bir e, şehir görüyorsunuz.
There's a new mission available in the city center. And when you're ready, you should go, Agent thirty-four.
Mesela City Center yeni açılmış. Burası kapalı, burası kapalı. Sonra weapons var.
Welcome to the weapons table.
Mesela pistol.
This is where you can customize and equip New weapons. Be sure to modify your loadout for the next mission.
Bakın burada mesela bu silahları işte alıyorsunuz, farklı bir şeyler yapabiliyorsunuz.
You can see your holsters in the four corners of your vision, and in front of you, you'll see your available weapons.
Ma- mesela bakın şunu aldığımız zaman susturucu takıyor. Holosight diye bir şey yapmış. Büyük ihtimal ne yapıyor? Enemy detection arkadaşlar. E, düşman bulması ile ilgili bir şey. Mesela ne var? Shotgun. Shotgun'a girdik. Mesela burada tepmesini değiştiriyorsunuz. İşte daha fazla mermi alması. Explosive patlayıcı ile ilgili bir şey var. Mesela işte lazer upgrade'i yapınca roketin yönünü takip ettirebiliyormuşsunuz. Bunları herhalde şu puanlarla şeylerle alabiliyoruz galiba. Aynen. Yıldızla alıyorsunuz. Bende beş yıldız var.
This is the gun range.
Gun Range'de de şu anda training arkadaşlar gene.
Shoot targets and practice as much as you'd like.
Şu şekilde.
Remember RoboReady's motto.
Direkt olarak back'e basıyoruz. Mission'a giriyoruz. Ben bir tane daha bir mission oynayacağım çünkü oyunumuz gerçekten çok güzel. Ben size bir göstermek istiyorum. Bakın girdik oraya. Girdiğimiz yerde de bunun alt mission'ları açıldı. Alt görevleri. Batch recall, yani recall dediğimiz yani robotları öldür diyorsun. Ölen robot geri çağrılmış gibi oluyor bir nevi.
Time to bring the fight to them. Ready to recall?
Mantık o şekilde. Start mission diyelim arkadaşlar.
Hold for teleport, Agent thirty-four.
Bakın arkadaşlar şey diyor. Roket atan bir robotu tuttuğunuz zaman diyor, trigger'a basınca onun roketini fırlatabiliyorsunuz diyor.
RoboReady's analytics team wants to examine defective robots. You'll be collecting them for us.
Aynen geliyorlar şu anda. Get ready. Direkt abi Street Fighter'a benziyor şu yazılar falan.
Three, two, one, go!
Evet.
The pain. Ow. Daisy, Daisy. Not good, not good. It burns like two Piranha Nick two. Ow. It burns. Oh. I was just getting started. Power down.
Good work.
What a champ!
Move down the street, Agent thirty-four.
Aa, üstüne de çıkılıyor.
Greetings, customer.
Evet.
The pain.
Fazla yorum yapmadan direkt oyunu izlemeye bırakacağım arkadaşlar sizi.
Not good, not good.
Ben de oyunuma konsantre olacağım.
Out, out, low power.
Get a room, you!
It burns. Is this the end of me?
Enemies are nearby.
Aha. Şöyle. Aynen bu ro- normal robot arkadaşlar.
Blast it good!
Roket atan robotu bulursam bir deneyeceğim onu.
Ow, ow, ow. A promotion. The pain. Robot heaven, I
Recaller among recallers.
Şuraya gitmemizi istiyor.
Please remove all rogue, RoboReady products from this area.
Son derece eğlenceli arkadaşlar.
RoboReady's crack team of analysts have determined that there is a surge of rogue robots in this hotspot. Please go ahead and recall as many as you can.
Three, two, one, go!
Not good, not good. Oh. I was just getting
You should move soon.
Oh.
the pain. Ow, ow, ow. Klaatu Barada Nick two. Not good, not good.
ninety seconds left.
Ow.
Oha.
It burns.
Arkamdaymış.
Service with a smile.
Go get 'em, Tiger!
You should keep moving, Agent thirty-four.
A promotion. The pain, Daisy, Daisy, give me your heart. If is this the end of me?
Arkadaşlar ölme
sixty seconds remaining.
The screen.
olmayabilir, emin değilim ondan. Çünkü zor değil oynaması. Ama e, söylediğine göre belirlenen vakitte en fazla robotu öldürmeniz gerekiyor. Yani sürekli geliyorlar. Öldürdüğünüz sayıya göre.
Agent, thirty seconds left.
Klaatu Barada Nick two. Please release customer service agent. Oh.
Agent thirty-four, please continue moving.
Kafasına şöyle atsak.
Only ten more seconds. Five, four, three, two, one.
Not good. Don't robot have it. Not good.
You recalled enough products.
Kaçma.
Service terminated. Unreasonable customer.
Evet arkadaşlar, yirmi dokuz tane robot parçalamışız.
Move to the next objective.
Şuraya gitmemizi istiyor galiba. Şuraya şöyle döneceğiz.
That rogue bot has a shotgun.
Low power.
Shotgun var. Headshot koyduk.
Headshot!
The pain.
Power down. Ow, Daisy, Daisy, give me a heart. Oh, if I was just getting started.
Oh yeah!
The pain.
Uuu, shotgun.
It burns. Ow, ow, ow. Klaatu Barada Nick two.
Continued movement is advised.
Şöyle arkadaşlar o silahları da alabiliyorsunuz ama gerek yok. Yani ilerlemeniz tavsiye edilir diyor.
The blue screen.
You can do it!
Saçma atıyor arkadaşlar gördüğünüz.
Oh, robot heaven, I see it.
Arkamda mısın? Anam.
Ow, ow, ow. Not low power. It burns. Service with a smile.
Move to the objective.
Uh. Bir kere oynadığım için biraz daha nefesimi alabiliyorum.
If you can gather as many functioning robots as possible, we may be able to analyze the enemy's data.
Normalde ilk oynadığımda bayağı bir heyecanlı, nefes nefese kalmıştım. Ne oluyor? Bir galiba bölüm.
Three, two, one, go!
Bitmedi mi?
Please deposit item in this tractor beam.
Go get
The promotion. Ow. Ow. Service with a smile.
It's time to move, Agent thirty-four.
Not good, not good. Not good, not good. The pain, low power.
close quarters!
Bakın arkadaşlar şu şekilde.
ninety seconds left.
Ne oluyor lan?
It burns. The pain. Oh. Daisy, Daisy, give me a heart.
Shot to the head!
Ow, ow, ow.
You should move soon.
Is this the end of me? Power down. Ow. Blue screen.
Hop yakaladık. Arkadaşlar mermi burada. Bakın.
sixty seconds remaining.
Mermiyi hop.
Not good. Daisy, Daisy, give me a heart. Klaatu Barada Nick two.
Agent thirty-four, please continue moving.
Not good. Not service with a smile. The pay a promotion.
Headshot!
Oh, I was just getting started.
Agent, thirty seconds left.
Ow, ow, ow.
thirty seconds. otuz dakika kalmış.
It's robot heaven, I see it.
Gel buraya.
It burns. Low power.
You should keep moving, Agent thirty-four.
Brutal!
Only ten more seconds.
Bakın şunlar da gördüğünüz gibi bunları da mermileri vurabiliyorsunuz.
Not good, not good. Power down.
Five, four, three, two, one.
Not good. The pain.
Mermiyi gerisin geri mermiyi de havada vurabiliyoruz arkadaşlar galiba.
You failed to collect the required amount.
Low power.
Kaçmayın. Hala ateş edebilirsiniz.
Scram.
Agent thirty-four, you did not achieve all the objectives. Please file a report back at the office.
Evet. Level iki. Continue Hub diyoruz ve hub'a geri dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzu umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben bu oyunu çok beğendim. Size videonun başında da söylediğim gibi oynadığım oyunlar içerisindeki en iyi grafiklere sahip olan oyunlardan bir tanesi bu oyun. Ve gördüğünüz üzere de videoda gerçekten de çok farklı oyun dinamikleri var arkadaşlar. Oyunda normal pistollarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadan çıkan üç tane standart mermiyle gelen shotgunlarınızla, yani pompalı tüfeklerinizle oynayabiliyorsunuz. Ayrıyetten havadaki mermileri yakalayabiliyorsunuz, geri atabiliyorsunuz. Son derece yaratıcı yapmışlar. Yani etkileşim son derece yüksek. Ee, onun dışında yakına gelen şey, kişileri tutabiliyorsunuz ve kalkan olarak kullanabiliyorsunuz ya da size saldıran mermilere vurabiliyorsunuz ya da düşmana vurabiliyorsunuz. Kolunu bacağını kopartıp onlarla da saldırabiliyorsunuz. Tabii ki tamamen fantezinize kalmış. Peki arkadaşlar, siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Oynamayı düşünüyor musunuz? Ya da Oculus Quest'iniz hala yoksa aldığınız zaman bu oyunu siz de oynayacak mısınız? Yorumlarda sizin düşüncelerinizi bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.